Mars, kızıl gezegen, gizem ve merakla örtülü göksel bir komşu. Devasa volkanlarından derin kanyonlarına kadar Mars meraklı zihinler için bir oyun alanı. Paslı, kırmızı tozla kaplı bir dünya düşünün. Gökyüzü mavi değil, soluk pembe. İki ay, Phobos ve Deimos etrafında dans ediyor. İşte burası Mars ve Samanyolu'nun bu yakasındaki en cesur kaşiflerden ziyaret almaya hazırlanıyor. Hazır olun çünkü bu destansı bir yolculuk olacak. Teknoloji uzmanı Alex ile tanışın. Sonra güneşi kadar parlak bir gülümsemeye sahip astronot olmak isteyen Sofia var. Ve Marslı bir evcil hayvanla tanışmayı hayal eden hayvansever Liam'ı da unutmayalım. Bu üçlü birlikte daha önce hiçbir çocuğun gitmediği yerlere cesurca gitmeye hazır Mars Kaşifler Kulübü'nü oluşturuyor. Görevleri mi? Mars hakkında öğrenebilecekleri her şeyi öğrenmek. Geri sayım başlıyor ve kahramanlarımız Phoenix'e biniyor. Maceraları başlamak üzere. Motorlar gürlüyor, yer sallanıyor ve yavaşça Phoenix yükselişe geçiyor. Alex, Sofia ve Liam dünyanın altlarında küçüldüğünü izlerken gözleri hayretle açılmış bir şekilde koltuklarına yapışıyorlar. Mars'a yolculuk uzun ancak Phoenix sıradan bir uzay gemisi değil. Genç bir kaşifin ihtiyaç duyduğu her şeyle donatılmış. Rahat uyku kapsülleri, sıfır yerçekimli oyun alanı ve hatta bir hidroponik bahçe. Günler haftalara, haftalar aylara dönüşüyor. Maceraları daha yeni başlıyor ve kızıl gezegen onları bekliyor. Aylarca süren beklenti bu anda doruğa ulaşıyor. Mars'a iniş. Alex yörüngelerini takip ediyor. Sofia iniş prosedürlerini tekrarlıyor ve Liam kabinin içinde zıplıyor. Phoenix, ince Mars atmosferine girerken sarsılıyor, sürtünme ısı kalkanının kırmızıya dönmesine neden oluyor. Pencerelerinin dışında bir zamanlar siyah olan boşluk, turuncu ve kırmızının ateşli bir gösterisine dönüşüyor. İniş onaylandı. Alex ellerini havaya atarak bağırıyor. Phoenix, Mars yüzeyine güvenli bir şekilde yerleşmiş, yolculuğu tamamlanmış. Başardılar, Mars'talar.
An geldi. Kapsamlı bir güvenlik kontrolünden sonra Alex, Sophia ve Liam Phoenix'ten çıkıp Mars yüzeyine adım atıyorlar. Botları ince, kırmızı toza batıyor ve bu yabancı manzarada ilk insan ayak izlerini bırakıyor. Çocuklar kaskları çevrelerinin ıssız güzelliğini yansıtırken hayranlıkla etrafa bakıyorlar. Liam havaya sıçrıyor, kahkahası ince Mars atmosferinde yankılanıyor. Sophia eğilip bir avuç kırmızı toz alıyor. Alex, görevleri için ihtiyaç duydukları ekipmanı çıkarmaya başlıyor. Keşfedilecek bir gezegenimiz var. Evlerinden uzaktaki evleri onları bekliyor. Phoenix iniş alanının yakınında prefabrik bir yaşam alanı hazır bekliyor. Çocuklar steril yaşam alanını bir eve dönüştürmeye koyuluyorlar. Duvarlara dünya posterleri asıyorlar, en sevdikleri kutu oyunlarını çıkarıyorlar ve hatta hidroponik bahçede birkaç tohumun filizlenmesini sağlıyorlar. Mars güneşi yavaşça batmaya başlarken, tozlu manzaraya uzun gölgeler düşürürken çocuklar seyir kubbesinde toplanıyorlar. Dünyadan onları ayıran milyonlarca kilometreye rağmen çocuklar bu yabancı dünyada bir rahatlık ve aşinalık yeri yaratmayı başardılar. Ertesi sabah, Mars güneşi yaşam alanını yumuşak, pembemsi bir ışıkla yıkıyor. Dondurularak kurutulmuş çilek ve ekşi meyve suyundan oluşan bir kahvaltının ardından cesur kaşiflerimiz ilk resmi keşif gezileri için hazırlanıyorlar. Görevleri, yörüngeden eski Mars yaşamı için potansiyel bir sıcak nokta olarak tanımlanan yakındaki bir kanyon sistemini araştırmak. Liam tarafından Kızıl Gezgin olarak adlandırılan arazi araçları, kayalık arazide ilerlerken sessiz bir enerjiyle vızıldıyor. Kanyonun derinliklerine indikçe sıcaklık düşüyor ve çocukların üzerine sessiz bir saygı duygusu çöküyor. Her dönüş, meraklarını körükleyen ve genç hayal güçlerinin sınırlarını zorlayan yeni ve harika bir şey ortaya çıkarıyor. Saatler sonra Mars güneşi batmaya başlarken olağanüstü bir keşfe rastlıyorlar. Kırmızı tozdan oluşan bir toprak kaymasıyla kısmen gizlenmiş gizli bir mağara girişi.
Merakları artan çocuklar, baş lambaları içerideki karanlığı aydınlatırken dikkatlice yaklaşıyorlar. Önlerinde nefes kesici bir manzara uzanıyor. Yapay ışıkta parıldayan, yükselen kristallerle dolu bir mağara. Gözleri hayranlıkla açılmış Sofia, eldivenli parmaklarıyla pürüzsüz, serin yüzeyini izleyerek dikkatlice küçük bir kristal parçası topluyor. Sonraki saati keşiflerini belgeleyerek, fotoğraf çekerek, dikkatlice örnekler toplayarak ve ortaya çıkardıkları doğal harikaya hayran kalarak geçiriyorlar. Kristal Mağarası, adlandırmaya karar verdikleri gibi Mars'ın barındırdığı gizli güzelliğin ve gizemlerin bir kanıtı. Mars akşamı çökerken, kanyon tabanına uzun gölgeler düşürürken, çocuklar isteksizce kızıl gezgine geri tırmanıyorlar. Kafaları hala keşiflerinin heyecanıyla dolu. Alex aracı çevirirken, farları kanyon duvarında alışılmadık bir şeyi aydınlatıyor. Doğal olmayacak kadar hassas bir dizi işaret. Çocuklar merakları artarak işaretlerin etrafında toplanıyorlar. Zihni yarışan Sofia, veri yastığını çıkarır ve işaretleri yanlarında getirdikleri çeşitli dünya dilleri ve sembolleri veri tabanlarıyla karşılaştırmaya başlar. Doğal olmayacak kadar hassaslar diye düşünüyor Alex ama deseni tanımıyorum. Çocuklar, diyor Sofia, sesi heyecanla titreyerek, sanırım bunların ne olduğunu biliyorum. Çocuklar Sofia'nın veri yastığının etrafında toplanıyor, gözleri ekrana yapışık. Önlerinde bir yıldız haritası görüntüsü var. Sıradan bir yıldız haritası değil, binlerce yıl önce dünyadan görüldüğü şekliyle takım yıldızları gösteren bir harita. Kanyon duvarındaki işaretler diye açıklıyor Sofia, bu eski yıldız haritasının stilize edilmiş bir versiyonu, muhtemelen uzun zaman önce kaybolmuş bir Mars uygarlığı tarafından geride bırakılmış. Gerçekten eski bir Mars uygarlığının astronomi bilgisine ve bunu gelecek nesiller için kaydetme yeteneğine sahip bir uygarlığın kanıtlarına mı rastlamış olabilirler? Yıldız haritası, bilgilerinin bir kanıtı, uzun zaman önce gitmiş bir uygarlıktan, bir gün onların izinden gidebilecek herkese bir mesaj olabilir. Zaten merak ve keşifle dolu yolculukları daha da olağanüstü hale geldi.
Günler haftalara dönüşüyor. İnanılmaz keşifleriyle enerjilenen genç kaşifler, eski Mars yıldız haritasının gizemlerine daha derinlemesine iniyorlar. Ama Mars'ın, görünen o ki, başka planları var. Bir akşam, çocuklar gün batımını izlemek için yaşam alanının seyir kubbesinde toplanırken, Alex garip bir şey fark ediyor. Daha önce gördükleri hiçbir şeye benzemeyen devasa bir toz fırtınası ufukta demleniyor ve hızla onların bulunduğu yere doğru ilerliyor. "Kapakları kapatmamız gerek," diyor Sofia. Sesi artan gerilime rağmen sakin. Fırtına korkunç bir hızla vuruyor. Bir dakika önce çocuklar yaklaşan toz duvarına bakıyorlar. Bir sonraki dakika dönen kırmızı bir girdaba dalıyorlar. Rüzgar dışarıda uluyor. Vahşi bir canavar yaşam alanının duvarlarını tırmalıyor. Günler gecelere dönüşüyor ve fırtına hala devam ediyor. Dünya ile iletişim kayboluyor. Sinyal dışarıdaki kasırga tarafından yutuluyor. Yaşam alanının dar alanlarına hapsolan çocuklar moralini yüksek tutmaya, kutu oyunları oynamaya, hikayeler anlatmaya ve fırtınanın yakında geçeceği umuduna tutunmaya çalışıyorlar. Ama günler bir haftaya dönüştükçe bir korku duygusu sinsice içeri sızmaya başlıyor. "Ya hiç bitmezse?" diye fısıldıyor Liam, sesi titreyerek. "Ya burada mahsur kalırsak? Sonsuza dek?" Her zaman becerikli olan Alex, umutsuzluğa kapılmayı reddediyor. "Pes etmiyoruz," diye ilan ediyor, sesi içini kemiren korkuya rağmen kararlı. "Biz Mars Kaşifler Kulübüyüz, unuttunuz mu? Bizi küçük bir toz fırtınasının durdurmasına izin verecek kadar yol kat ettik." Mars jeolojisi bilgisi paha biçilmez olduğunu kanıtlayan Sofia, sınırlı su kaynaklarının ve yaşam alanının hava filtreleme sisteminin bir kombinasyonunu kullanarak güneş panellerinden tozu temizlemek için bir plan geliştiriyor. Bulaşıcı iyimserliği, karanlık dünyalarında bir umut ışığı olan Liam, şakaları, hikayeleri ve kurtarılacaklarına olan sarsılmaz inancıyla morallerini yüksek tutuyor. Güneş panellerinden yaşam alanına bir damla enerji geri kazandırmak için yeterli tozu temizlemeyi başarıyorlar. Işıklar tekrar yanıp söndüğünde, loş ama çok hoş karşılanan bir şekilde toplu bir tezahürat kopuyor.
Yaşam destek sistemleri tekrar çalışmaya başlıyor. Tanıdık uğultuları bir umut senfonisi. Dünya ile zayıf bir sinyal kurabiliyorlar. O zamana kadar kendi başlarınalar, üç çocuk düşman bir gezegende mahsur kalmışlar. Beceriklilikleri, cesaretleri ve birbirlerine olan sarsılmaz inançları, affetmeyen Mars vahşi doğasına karşı tek silahları. Fırtına dinmeye başlıyor. Rüzgarlar alçak bir iniltiye dönüşüyor. Kırmızı toz yavaşça yüzeye geri çöküyor. Gökyüzü morarmış, toz bulutları geri çekiliyor. Çocuklar barınaklarından çıkıyor. Hava daha temiz kokuyor. Derin nefesler alıyorlar. Çektikleri çile onları birbirine bağladı. Dışarı çıkıyorlar. Botları tozda çıtırdıyor. Manzara farklı görünüyor. Kanyon duvarına yaklaştıklarında Alex garip bir şey fark ediyor. Fırtına duvarın bir bölümünü ortaya çıkardı. Eski yıldız haritasının devamı var. Çocuklar yorgunluklarını unutarak yeni ortaya çıkan işaretlerin etrafında toplanıyorlar. Kalpleri heyecan ve endişeyle atıyor. Yıldız haritası, gezegenleri, ayları ve stilize edilmiş bir güneş sistemi temsilini gösteriyor. Sofia yeni işaretleri titizlikle belgeliyor. Alex, karmaşık desenlerin ardındaki anlamı çözmeye çalışıyor. Liam, Marslı gökbilimciler hakkında hikayeler örüyor. Takım yıldızların ve gezegenlerin düzenlemesi içinde kodlanmış bir mesaj. Mesaj, Mars'ın yaşamla dolu bir dünya olduğu bir zamandan bahsediyor. Yıldızları keşfeden bir uygarlıktan bahsediyor. Mars'ı bugünkü çorak araziye dönüştüren bir felaketten bahsediyor. Uzun zaman önce gitmiş bir uygarlıktan gelen mesajdan derinden etkilenen çocuklar, derin bir sorumluluk duygusu hissediyorlar. Sadece kaşif değiller, fark ediyorlar. Onlar tanıklar, kayıp bir dünyanın anısını korumakla görevlendirilmişler. Keşiflerini dünyayla paylaşmaya, eski Marslıların mirasını onurlandırmaya ve hatalarından ders almaya yemin ediyorlar. Haftalar sonra kurtarma görevi geliyor. İnce Mars atmosferini delen bir umut ışığı. Yüzlerinde son birkaç ayın deneyimleri kazınmış çocuklar, gözleri rahatlama ve özlem karışımıyla dönen uzay aracına biniyorlar. Kızıl gezegene veda ederken bir parçalarının her zaman Mars'ta kalacağını, sonsuza dek geçmişinin gizemlerine bağlı kalacağını biliyorlar. Dünyaya döndüklerinde kahraman olarak karşılanıyorlar. Hikayeleri dünyayı büyülüyor.
Ancak Alex, Sofia ve Liam için gerçek ödül, övgüler veya şöhret değil, bir fark yarattıkları, evrenin en büyük gizemlerinden birini çözmede küçük bir rol oynadıkları bilgisi. Macera bitmiş olabilir, ancak yolculukları henüz bitmedi. Mars'ın çağrısı, geçmişin fısıltısı, içlerinde yankılanmaya devam ediyor. Onları öğrenmeye, keşfetmeye, hayal kurmaya çağırıyor. Ve bir gün biliyorlar ki kızıl gezegene geri dönecekler. Çocuk olarak değil, bilim insanı olarak, keşif olarak, bin yıllar öncesine dayanan bir mirasın mirasçıları olarak Mars'ın hala barındırdığı sırları açığa çıkarmaya kararlı. Dünyaya dönüş bir kasırga gibiydi. Kameralar yanıp sönüyor, mikrofonlar yüzlerine tutuluyor ve herkes hikayelerini duymak istiyordu. Çocuklar inanılmaz maceralarını anlatmak için ellerinden geleni yaptılar. Yükselen kanyonlardan ve parıldayan kristallerden bahsettiler. Eski Mars uygarlığının hikayesini paylaştılar. Dünya dinledi, büyülendi. Bilim insanları hayran kaldı, tarihçiler ders kitaplarını yeniden yazdı. Alex, Sofia ve Liam için hayat değişmişti. Mars'taki deneyimleri onları değiştirmişti. Notlarını incelediler, örneklerini katalogladılar. Kızıl gezegen artık somut bir anıydı. Geri dönme özlemi güçleniyordu. Mars'taki maceraları uzay keşfine küresel bir hayranlık uyandırmıştı. Uzay ajanslarına sağlanan fonlar fırladı, üniversiteler astrofizik ve gezegen bilimine adanmış yeni programlar oluşturdu ve dünyanın her yerinden çocuklar Mars Kaşifler Kulübü'nün izinden gitmeyi hayal etti. Teknolojik doğasına sadık kalan Alex, bir sonraki nesil Mars gezginlerini tasarlamakta kararlı olarak prestijli bir robotik programına kaydoldu. En tehlikeli Mars arazisini geçebilen, gezegenin yüzeyinin altına gizlenmiş sırların kilidini açacak, gelişmiş sensörler ve araçlarla donatılmış gezginler hayal etti. Astronomi tutkusu her zamankinden daha parlak yanan Sofia, eski uygarlıkların ve onların kozmos bilgisinin çalışmasına daldı. Arkeoloji, dil bilim ve mitoloji üzerine kitaplar yuttu. Marslı mesajı anlamanın anahtarının engin insan bilgisi duvar halısının bir yerinde olduğuna ikna oldu. Hayvanlara olan sevgisi Mars macerasıyla azalmayan Liam, hem dünyasal hem de dünya dışı tüm canlıların etik muamelesi için bir savunucu oldu. İnsanların kozmosu diğer akıllı varlıklarla paylaşacağı bir günün hayalini kurdu. İşbirliği ve anlayışın, korku ve cehaletin yerini alacağı bir gelecek.
Yıllar sonra artık çocuk olmayan, parlak genç bilim insanları ve mühendisler olan çocuklar, hareketli bir uzay limanında yeniden bir araya geldiler. Vesile, Mars'a uzun süreli bir görev için tasarlanmış son teknoloji ürünü bir uzay aracı olan Ares'in fırlatılışı. Ve bu sefer sadece robot göndermiyorlardı. İnsanlar geri dönüyordu. Mürettebat arasında yüzlerinde heyecan ve kararlılık karışımıyla Alex, Sofia ve Liam vardı. Yıllarca süren sıkı çalışma, sayısız saatlik çalışma ve araştırma onları bu ana geri getirmişti. Yanlarında tüm bir gezegenin umutlarını ve hayallerini, kayıp bir uygarlığın mirasını ve evrenin keşfedilmeyi bekleyen sonsuz harikalar barındırdığına dair sarsılmaz inancı taşıyorlardı. Ares hayata kükrerken, motorları sabah havasının durgunluğunu parçalarken, gökyüzüne baktılar, gözleri hedeflerini temsil eden soluk kırmızı noktaya sabitlendi. Mars onları çağırıyordu, sırları güneş rüzgarlarında fısıldıyordu. Ve kalpleri merak ve bin güneşten daha parlak yanan bir bilgi susuzluğuyla dolu Mars Kaşifler Kulübü çağrıya cevap vermeye hazırdı. Yolculukları daha yeni başlamıştı.